Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kızlar, bugün ben salon ve balkon turu yapmak istedim sizin için. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Böyle yavaştan başlayalım. Kapıdan girdiğim zaman sağ tarafta böyle bir vitrinim var. Şöyle. Burada orkidem var. Çok açmıştı ama biraz döküldü çiçekleri. Şöyle berjerlerim var. Böyle bir tablo, klima var orada. Şöyle koltuk var. Üçlü koltuk. Böyle yine burada köşede kendim boyamıştım. Bunu ahşap rengiydi. Kendim boyadım. Beyaza boyadım. Üzerine vernik attım. Bunu da ben kendim boyadım. Bu aksesuarlarımı. Böyle çiçeklerim var. İşte perdelerim. Böyle. Burada böyle sandalyem var. Pardon, işte masam var. Yemek masam. Sandalyelerim böyle. Buradan da manzaramız çok güzel. Karşıda gümüşlüğüm var. İkili koltuk. Burada kendi yapmış olduğum tablom var. Biraz kenarda kalıyor. Şöyle. Böyle sol tarafta yine bir berjer daha. Burada bir konsolum var. Evet, burada abajurum. Torunumun resmi. Aksesuarlarım böyle. Kızlar, burada da ben. <laughs> Tekrar merhabalar.
Böyle burada kanepem var. Burada bunu göstermedim. Bunu da yine ben yaptım. Midye kabuklarından, deniz kabuklarından böyle o tabloyu da ben yaptım. Daha sonra burada bir tablom var. Şöyle TV ünitemiz var. Çocukların resimleri. Arkadaşlar ben 54 yaşındayım. Ben Fatma. Unutmuş olabilirim. 3 çocuğum var. 2 oğlan bir kız. Bir tane torunum var. Bir tane de doğacak Allah izin verirse inşallah. Böyle TV ünitem. Burada karşıda vantilatör. Burada örgü sepetim var. Daha önce göstermiştim. Ben bunu bitiremedim daha. Bir tane böyle başlı servis altlığı başlamıştım. Onu daha bitiremedim. Burada yine böyle bir tekli koltuğum var. Burasını ben oturma bölümü gibi yaptım. Televizyonun yanında böyle oturma bölümü yaptım. Böyle. Burada abajurum var yine. Burada bir berjer var. Salonu ikiye böldüm kızlar böyle. Burası oturma bölümü. Burası da hemen salonun girişi. Böyle size çekeyim. Böyle avizelerim var. Karşıda da aynı. Böyle geriden. Evet. Şimdi balkonumuza çıkalım. Salonum böyle kızlar. Balkonumuza çıkalım. Yine burada böyle kaktüsüm var. Kılıç çiçeğim var. Şöyle. Şöyle geriden çekeyim. Bayağı çiçekli bir balkonum var. Yeşil.
Şu yine benim karşıda yapmış olduğum cam kırıklarından, sahilden topladığım cam kırıklarından yapmış olduğum çerçeve. Çok severek kullanıyorum. Evet, böyle. Masamı da böyle düzenledim. Bunu da ben yaptım kızlar. Şunu ben yaptım. Jüt ipten. İçinde böyle sert plastikten şey var. Böyle yuvarlak. Ben zincir çekerek ipten böyle silikonla yapıştırdım. Onu ben yaptım öyle. Şöyle çekeyim. Balkon masamda, balkonumda böyle. Evet. Burada da yine saksılarım var. Nane, fesleğen. Yine burada fesleğen, dereotu. Böyle kızlar, manzara, biraz da manzara göstereyim size. Evet, balkonum da böyle. Bir de böyle geriden tekrar alayım. Evet kızlar, mütevazi bir evimiz var. Çok şükür. Böyle bize yetiyor. Bu masa daha önce buradaydı, ortadaydı. Ben çok sık böyle eşyaların yerlerini oradan oraya değiştirdiğim için değişik olsun diye oraya aldım. Bir de böyle işte bir şeyleri yapmak istiyorum, çekmek istiyorum. El işi. O yüzden masayı da buraya aldım. Hani kamerayı koyunca daha iyi çekim yapabileyim diye. Hani daha rahat olsun diye. Böyle.
İnşallah beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. 3+1 bir evimiz var kızlar. Diğer 3 odaya yatak odası. Bura hem salonumuz hem oturma odamız. Öyle. Böyle kızlar. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.